Herkese merhabalar. Okullar açılıyor ve gerçekten de okulumuzu çok özledik. Okulumuzu özledik mi evladım?
Özledik öğretmenim.
Harikasın. Gerçekten de ikinci sınıfta okula gittik mi gitmedik mi anlayamadık. Şimdi okullarımız açılıyor. Artık derslerimize de güzel güzel çalışacağız. Kantinimizde de güzel güzel eğleneceğiz. Arkadaşlarımızla mükemmel bir şekilde başlı oyunlar oynayacağız. Harika bir sene, harika bir yılı bizi bekliyor. İnşallah okullarımızda harika bir şekilde derslerimizi öğreneceğiz. Ama okuldan geldikten sonra derslerimizi çalışırken, ödevlerimizi yaparken başarılı olmak istiyor muyuz Tonguç'um?
Tabii ki de istiyoruz.
Harikasın. O zaman hadi bakalım okullar açıldığında derslerimize başarılı olmak için sana 5 tane adım söyleyeceğim. Gel bunları izleyelim. Birincisi planlama yapmamız lazım. Yani bizim aylık ve haftalık planlarımız olması lazım. Yani ne yapacağımızı bilmezsek işte okula gidiyorum geliyorum işte yani öyle dersek olmaz. Planımız olmalı. Bu plan haftalık ve aylık olmalı. Ders ve konu sıralaması olmalı. Yani işte Türkçeden, matematikten, fenden, sosyal bilgilerden neyi çalışacağımızı çok çok iyi bilmemiz lazım. Programa uyumlu olmamız lazım ve tabii ki aralarda molalar vermemiz ve motive olmamız lazım. Çünkü eğer mola vermezsek, eğer dinlenmezsek ne olur?
Yoruluyoruz hocam.
Yoruluruz. Yorulduğumuz zaman da ders çalışasımız gelir mi?
Gelmez.
Gelmez. Dolayısıyla bizler mutlaka molanın da planı olacak. Yani ben bugün bir saat sadece oyun oynayacağım. Ben bugün bir saat sadece dinleneceğim, televizyon izleyeceğim, dizimi izleyeceğim. Fark etmez. Motivasyonumuzu da sağlayacağız. Dinlenmemiz de çalışmaya dahil. Şimdi gel sana bununla alakalı bir şey göstereceğim. Şöyle tıklayıp bakalım gel. İkincisi konu anlatımı. Tüm derslerin konu anlatımını detaylı bir şekilde bizler sana Tonguç Plus'ta, tonguçakademi.com'da, Tonguç Plus'ta gösteriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı müfredat kazanımlarına uyumlu konular, başarıya ulaştıran pratik bilgiler ve görsellerle desteklenmiş detaylı anlatımlarımız var Tonguç Plus'ta. İstersen onlara da bakalım mı Tonguç'um? Gel bakalım. Üçüncüsü test etme. Her konunun öncesinde seviyeni belirleyeceğin, konu sonunda öğrendiklerini test edeceğin, sınav sonucunu analiz edeceğin ve becerilerini geliştireceğin test modeli var. Yani sen konuya derse başlamadan önce, videodan önce bir test izliyorsun. Ardından da videoyu izledin. Videoyu anladın mı?
Anladım hocam.
Anladın ama bir bakalım bakalım. Bir de sorular çözmemiz gerekiyor. Soruları test ediyorsun ve böylece sınav sonucunu analiz edip kendini net bir şekilde görmüş oluyorsun. Gel istersen bir de bunlara bakalım. Dördüncüsü de telafi tekrar. Sonuçta bir önceki sınıfımızda eksiklerimiz oldu mu? Oldu. Bazı derslere gidemedik mi? Gidemedik. Okula...
Okula gidemedik.
Harikasın, okula gidemedik. Çok güzel söyledin. Okula gidemedik. Dolayısıyla bir önceki seneye ait eksiklerimizi kapatmamız lazım. Öğrendiklerimizi pekiştirmemiz lazım ve tekrarlar sayesinde sınavlara eksiksiz hazırlanmamız lazım. İstersen gel bunlarla alakalı neler yapıyoruz onu da göstereyim sana. Ve beşincisi de motivasyon rehberlik. Senin en çok ihtiyacın olan şey motivasyon. Yani sen eğer ders çalışacağına inanırsan ve ders çalışmak istersen zaten başarılı olursun. Başaracağına daima inanmalısın ve kafana takılan sorular olursa bunların cevabını bulmalısın. Çalışasın yoksa, yani ders çalışmak istemiyorsan motivasyon burada. Tonguç Plus'ta seni bekliyor. Motive olmak istiyor musun Tonguç'um?
Evet hocam.
Harikasın. O zaman gel bakalım nasıl oluyor.
Dolayısıyla bizler dersimizin başındayız. Tonguç Plus'tayız. Tonguç Plus aboneliğin sayesinde mükemmel bir şekilde bu söylediğimiz her şeyi harika bir şekilde ulaşabilirsin. Yani baştan söylüyorum, planlama sayesinde neyi ne zaman yapacağını bileceksin ve mola ve motivasyonların da çok yüksek olacak. Konu anlatımlarını en kaliteli bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun bir şekilde dinleyeceksin, izleyeceksin. Testlerini çok güzel bir şekilde video öncesinde ve sonrasında yaparak kendini analiz edeceksin. Telafilerini yapacaksın. Bir önceki sınıfa ait eksiklerin varsa hiçbiri artık eksik kalmayacak. Ve en önemlisi motivasyon ve rehberlikle derslere daha azimli, daha istekli bir şekilde çalışacaksın. O zaman Tonguç Plus'ta buluşmak üzere diyoruz. Bu 5 adımın adresi tabii ki tonguçakademi.com. Ailemize katılıp bizimle başarılı olmak için sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. tonguçakademi.com'da sizleri bekliyoruz. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.